Onu söyleyelim. Bakalım. Başakşehir maçı sonrası Galatasaray'da Mertens, Icardi, Torreira ve Muslera'nın soyunma odasında agresif tutum sergiledi. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 11 karşıya, 11 kişiye karşı oynamıyoruz. Bu durum saha içinde psikolojimizi de olumsuz etkiliyor şeklinde açıklamaları var. Yani söylüyoruz abi. Özellikle Galatasaraylı oyuncuların kafasında zaten bildiğiniz gibi paylaşımlar da yaptı. Icardi paylaşım yaptı. Torreira paylaşım yaptı. Wanda Nara paylaşım yaptı arkadaşlar. Çok ilginç paylaşımlar. Bunu da sizlere hatırlatalım. Açıkçası çok ilginç sonuçlar da çıkarıyor. Çok ilginç gelişmeler de yaşanıyor. Bunu hatırlatalım size. Ve bilmiyorum abi. Yani bu konuda yönetimin ne yapacağını çok merak ediyorum. Onu söyleyeyim. Yani bu konuda da daha fazla ne söylenebilecek bilmiyorum. Sizin düşünceniz varsa abi sizce ne yapılmalı yani? Hani yıllardır Galatasaray'a bu şekilde eziyet ediliyor. VAR üzerinden böyle skandal kararlar veriliyor. Lütfen merak ediyorum ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani burada ne yapılması lazım? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen paylaşın. Çünkü ben artık ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Yani bilemedim abi. Çağlar Hocaoğlu selamlar, yayınlar diliyorum demiş. Çok teşekkür ediyorum Mersin'den Çağlar Hocaoğlu'na selamlarımızı iletelim. İyi ki varsınız. Palli abi ceza verirler şimdi birer maç demiş. Abi aynen öyle. Yani adamlar selamünaleyküm dediği zaman ceza yiyorlar yani. Gerçekten ceza yiyorlar. Ya Okan Hoca geçen basın toplantısında abi adam isyan etti yani. Ya adam bildiğin isyan etti. Demokratik bir ortam yok burada dedi. Yani biz eleştiremiyoruz. Düşüncelerimizi söyleyemiyoruz. Hemen yargılanıyoruz dedi. Abi düşünce özgürlüğü yok mu burada ya? Jorge Jesus'un açıklama yaptığı ortamda ya ben Okan Hoca'nın yerinde olsam ne yapardım biliyor musunuz arkadaşlar? Bak ben Okan Hoca'nın yerinde olsam ne yapardım? Jorge Jesus ne dediyse o açıklamaların aynısını yapardım. Türkiye'de maçlar masa başında kazanılıyor. Çok net. Türkiye'de maçlar masa başında kalıyor. Türk futbolunun hiçbir marka değeri kalmamıştır şeklinde ben Jorge Jesus'un açıklamalarının aynısını birebir yapardım. Çok net söylüyorum, birebir yapardım abi. Jorge Jesus'a ondan dolayı ceza veremediler. Ben Jorge Jesus'un açıklamalarını tekrar ederdim abi. Çok net tekrar ediyorum. Çünkü ceza veremezler. Birazcık da şey yapmak lazım abi. Bak bu tür durumlarda birazcık daha zeki davranmak lazım. Zeki hareketler yapmak lazım. Sen şimdi Jorge Jesus'un yapmış olduğu açıklamanın aynısını yapsan Ve sana PFDK seni disipline sevk etse var ya, ortalık toz duman olur. Yakarlar o binayı, TFF'nin yani binasını. Kimseyi şiddete de yöneltmeyelim ama gerçekten yer yerinden oynar yani. Şimdi Jorge Jesus o açıklamayı yapıyor. Ceza almıyor. Okan Buruk o açıklama yapıp ceza alacak durumu olsa idi gerçekten foyasını ortaya çıkarırdın federasyonun. Bu tür işte bunlar stratejidir abi. Yani bunlar şey stratejisidir. Nasıl söyleyeyim? Yani acil durum stratejilerinden bir tanesidir. Onu sizlere söyleyelim. Bu tarz şeylerde birazcık daha akıllı davranması gerekiyor bence yönetimin. Yani dediğim gibi ben mesela iletişim sorumlularından bir tanesi olsaydım Okan Hoca'ya derdim ki hocam böyle böyle çok çok %1'lik bir risk var. Bunu alalım. Çok net bu riski alalım. Jorge Jesus'un yaptığı açıklama bu hocam. Bu metini çıkın okuyun. Soru almayın ve toplantıyı terk edin derdim. Okan Hoca da çıksa Jorge Jesus'un dediği gibi Türkiye'de futbola dair herhangi bir şey yok. Futbol kalitesi kalmamıştır. Türkiye'de maçlar masa başında kazanılıyor vesaire. Hiçbir sportif değeri yok Türkiye Ligi'nin diye yani Jorge Jesus ne açıklama yaptıysa aynısını yaptırırdım abi Okan Hoca'ya. Hocam bunu okuyun derdim. Okan Hoca onu okurdu. Ondan sonra abi şey var ya, kapan koyarsın ormana ya da böyle bir tuzak koyarsın da beklersin kim içine düşecek diye. Ondan sonra abi çayımı kahvemi yudumlardım ve beklerdim. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu ne yapacak? Birincisi yani çok sert bir açıklama yapmış olacaktın. Çok net. Yani bunu konuda hemfikiriz zaten. İkincisi sana bundan ya bak bu açıklamalarından dolayı seni bak ceza vermelerinin hiçbir önemi yok. Bak ceza vermelerinin hiçbir önemi yok. Seni Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk ettikleri anda ortalık toz duman olur abi. Ortalık toz duman olur. Öyle söyleyeyim yani. Çünkü Jorge Jesus'a bu konuda PFDK'ya sevk edemiyorsun. Herhangi bir ceza da veremiyorsun. Aynısını Okan Buruk yapınca onu PFDK'ya sevk edersen abi yer yerinden oynar. Yer yerinden oynar. Bir kişi bile kalmaz Türkiye Futbol Federasyonu'nda. Hepsi istifa eder. Ya, yıkarsın orayı yani. Öyle söyleyeyim.
Tekrardan Seferovic geçiyor arkadaşlar. Buradan da sevgilerimizi iletelim. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? TFF binası taraftar tarafından basılıp gözdağı verilmeli demiş. Bu sistemi yıkacağız. Başka yolu yok Emre demiş Havin. Oy kullanmaya Galatasaray forması ile gidilebilir. Boss ben öyle yapacağım demiş Havin. Çağlar Hocaoğlu demokrasi yok. Mevcut hükümet gibi futbolu yönetiyorlar demiş Çağlar Hoca. Ben de öyle yapayım. TFF'yi basacağız bu gidişle. Arkadaşlar öyle demeyelim yani. Demokratik olarak tabii ki de yürüyüşler yapılabilir ama öyle basacağız, yıkacağız, yakacağız. Bunları çok fazla dile getirmeyelim çünkü dediğimiz gibi yani ben özellikle özel hayatımda çok daha farklı düşüncelere, bazen çok daha sert, keskin düşüncelere sahip bir insanım. Ama özellikle bu YouTube'da ekran karşısında yani bir de yüzlerce, binlerce kişiye, onlarca kişiye de olsa seslendiğiniz için birazcık daha örnek teşkil etmeniz gerekiyor. Davranışlarınız çok önemli oluyor. O yüzden lütfen buradaki insanlara da sağduyulu olmayı itiyoruz ama yani gidişatta yani sanki bir gün yani bir hakeme, federasyondan birisine, taraftarlardan birisine bir şey olacakmış gibi abi yani çok korkuyoruz. Gerçekten çok korkuyoruz yani. Yani illa bu abi bu Türkiye Futbol Federasyonu düzelmesi için kan mı akması gerekiyor yani? Birisinin ölmesi mi gerekiyor abi? Birinin başına bir şey mi gelmesi gerekiyor? Yani bu insanlar niye düzgün hareket yapamıyor? İnsanları niye bu kadar dolduruşa getiriyorlar? Yani bizler burada insanlara birazcık daha sakin olun arkadaşlar. Yakma, yıkma, işte Fenerbahçeli taraftar da olsa, Beşiktaşlı da olsa, hangi taraftar olursa olsun birbirimize sahip çıkalım. Biz bu ülkenin evlatlarıyız. Bir maç yüzünden, bir federasyonun bu eyyamcılığı, kötü yönetimi yüzünden birbirimize girmeyelim diye her seferinde buradan konuşuyoruz ama yani bizim de söylediklerimiz bir yere kadar gidiyor yani. Sen şimdi böyle kararlar verdikten sonra yarın bir gün bir Galatasaray taraftarı bir şey yaparsa bunun sorumlusu kim abi? Ondan sonra diyecekler ki Galatasaray taraftarı. Abi sizin yaptıklarınız yani yeter da. Gerçekten yeter yani. Ne yapmamız gerekiyor abi? Yani gerçekten bak şiddetin dışında demokratik olarak gerçekten hakkımızın çiğnenmediği bir ortamı sağlayabilmek için ne yapmamız gerekiyor ben çok merak ediyorum. Ya söylesinler ben yapayım. Söylesinler Galatasaray taraftarı 30-35 milyonluk taraftar yapsın. Yapalım abi. Yani demokratik saygı, sevgi, hoşgörü çerçevesi içerisinde ne varsa yapılabilecek yapalım. Ama yeter yani. Gerçekten yeter. Biz kimsenin başına bir şey gelmesini istemiyoruz. Ama bu böyle devam ederse birine bir şey olacak abi. Neyse.
Aga Türk futbolu çakalların eline geçmiş. Ben temizliğin o kadar kolay olacağını zannetmiyorum. Ülkede adalet yok. Zaten o adaletsizlik futbola da yansıyor artık demiş. Direkt copy paste yapsın Okan Hoca Havin. Aynen, kesinlikle katılıyorum. Mustafa abi, Emre hiçbir şey olmaz bunlar utanmazlar demiş. Vallahi abi üzülüyoruz ya. Parli hiçbir şey yapamayız. Kupadan böyle elerler seni. Ligde katlederler. Biz de çıkıp tehdit savururuz. Puanları geliyor mu? Gelmiyor. Elendik mi kupadan? Elendik. İsterlerse ligde 6 puanı kapatırlar demiş. Ligde de 6 puanı kapatırlar. Bazen şiddet tek çözüm olabilir Emre demiş. Abi ben şiddete karşıyım. Yani bazen benim de tabii ki de yapmak istediğim şeyler oluyor. Söylemek istediğim şeyler oluyor ama işte dediğimiz gibi yani burada örnek olmamız gerekiyor. İnsanları infiale değil de birazcık daha sakinliğe teşvik etmemiz gerektiğini de hatırlatalım. Bu sorumluluk var üzerimizde. Yoksa maçı izlerken ben nasıl izlediğimi bir görseniz benim ev arkadaşım evden gidiyor yani. Öyle söyleyeyim. Yabancı bir ev arkadaşım var, evden gidiyor abi ben maç izlediğimde. Yani özellikle son birkaç aydır. Çünkü çekilecek dert değil yani. Palli sonu zaten şiddet olacak. Gidişat onu gösteriyor. Var hakemini sokakta gördükleri anda çekecekler kenara. Artık taraftar sinir içinde demiş. Ya Palli abi sana şunu sormak istiyorum. Sence ne yapmalı abi? Sen de çok değerli bir Galatasaraylı abimizsin. Ya Mustafa abiye de soralım. Diğer arkadaşlarımıza da soralım. Yani ne yapmamız gerekiyor abi? Hiçbir şey yapamayız demek bence yeterli değil abi. Hiçbir şey yapamayacaksak ya ben ya söyleyeceklerimi lütfen yanlış anlamayın da hiçbir şey yapamayacaksa yönetim istifa etsin abi. Yani hiçbir şey yapamamak mümkün değil abi. Böyle bir şey söz konusu olmamalı. Bir şeyler yapılmalı. Ama çıkıp da yönetim bana gelip derse ya biz bunların karşısında hiçbir şey yapamıyoruz derse abi o zaman olmaz yani. O zaman yapabilen birisi gelsin. Eyvallah. Transferler vesaire projeler çok iyi ama ya bizi federasyon karşısında da bu organize kötülük karşısında da boynumuzu bükük bırakmayın abi. Yani gerekli şeyleri yapın. Lütfen rica ediyoruz ya. Ya Galatasaraylılar gerçekten bu kadar çok üzülüyor artık. Sinir oluyoruz abi. Aa, yeter yani. Ya ben her maçta acaba bu hakem bugün bize ne yapacak diye maç izlemekten yoruldum abi. Sıkıldım yani. Ya bak oyuncular bile demiş 1 değil 2 değil 11 kişiye karşı oynamıyoruz. Bu duruma saha içerisinde bu durum saha içerisindeki psikolojimizi de olumsuz etkiliyor demiş. Ya oyuncular bile bunu söylüyor. <coughs> Abi Icardi sosyal medyadan paylaşım yapıyor ya.
Icardi sosyal medyadan paylaşım yapıyor abi. Adam dünyaca ünlü yıldız Icardi sosyal medyasından açıklama paylaşım yapıyor. Hırsızlık diye. Wanda Nara paylaşım yapıyor. Okan Hoca'nın eşi paylaşım yapıyor. Torreira paylaşım yapıyor abi. Bunlar kolay şeyler değil. Gerçekten kolay şeyler değil. Rosetti çıkıyor diyor ki Zaniolo için Galatasaray Başakşehir maçını izleyecektim. Skandalla karşılaştım diyor ya. Ya daha ne olması lazım abi? Daha ne olması lazım yani? Şu Türkiye Futbol Federasyonu MHK'ye, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na müdahale etmek için lan siz ne yapıyorsunuz yeter ulan artık demek için daha ne gerekiyor ya? Daha ne olması lazım abi? İlla birinin ölmesi mi lazım? İlla birinin başına bir şey gelmesi mi lazım? Ben hakkımı helal etmiyorum abi. Ben Türkiye Futbol Federasyonu'nda çalışan hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum. Allah da onları bildiği gibi yapsın. Gerçekten bela okumak istemiyorum. Ama Allah onları bildiği gibi yapsın. İnşallah hayatlarında hiçbir şey rast gitmez bundan sonra. Onu diliyorum sadece. Bir insani olarak anlatabilirim mi? Kötülük dilemeden inşallah yani sadece bunları dileyebilirim. Sadece bunları söyleyebiliyorum. Yani nasıl diyeyim? Belli kriterler, belli saygı, sevgi, belli bir ses tonu ve kelimelerle ancak bunları söyleyebiliyorum. Özel hayatımda çok daha farklı dileklerim oluyor. Çok daha farklı sözlerim oluyor tabii ki ama şimdi ne yazık ki. Sanki ben şiddet meraklısıyım Emre ama bazen tek çözüm yolu şiddet olabiliyor demiş. Havin Palla abi de ben 2 gündür uyuyamıyorum sinirimden. İnan bana çıkıp evet 2 penaltı vardı özür dilerim dese bile değişen ne olacak? Maç tekrarı mı? Hayır işte çözüm yok, elimiz kolumuz bağlı. Öyle abi. Yani bak Lale Orta'ya bir gram samimi olduğunu düşünmüyorum. Lale Orta'nın da nasıl diyeyim, nasıl tamamlayacağımı bilmiyorum. 3 nokta koyuyorum oraya. Ya abi çıkıyorsun açıklama yapıyorsun. Diyorsun ki çıkıyorsun açıklama yapıyorsun. Diyorsun ki şu şu pozisyonlar kırmızı kart verilmeliydi. E baba biz bunu biliyoruz zaten ablacığım. Biz zaten bunu biliyoruz yani. Seni hakemin vermedi. Ya bize niye anlatıyorsun bunu? Biz zaten o pozisyonun Ahmet Oğuz'un Dubois'a yaptığı pozisyon kırmızı kart olduğunu biliyoruz. Biz zaten Emre Akbaba'nın yapmış olduğu pozisyonun kırmızı kart olduğunu biliyoruz. Ya bunu bilmeyen, kafası basmayan kör hakemlerini anlatacaksın abi. Niye çıkıp beIN Sports'ta bunları bize anlatıyorsun? Ya böyle bir aptallık var mı ya? Böyle bir aptallık var mı abi? Gerçekten böyle bir aptallık var mı?
Senin hakemin hata yapıyor. Senin hakemin, VAR hakemin görmüyor. O pozisyonları sonra sen geliyorsun televizyonda taraftarlara açıklıyorsun. Ya ablacığım bizim ona açıklama ihtiyacımız yok ki. Biz geri zekalı değiliz. Biz geri zekalı değiliz. Ama geri zekalıymış gibi tırnak içerisinde geri zekalıymış gibi kararlar veren senin hakemlerin abi. Senin hakemlerin yani. O yüzden çık o açıklamaları, o müdahaleleri bize değil, hakemlerine yap. Çok ilginç ya. Senin hakemin çıkıyor, yani aptal saptal kararlar veriyor. Pozisyonları görmezden geliyor. Sonra bütün Türkiye gerçekten yani yanlı olmayan, hakkaniyetli bütün futbol izleyicileri ya bunlar kırmızı kart diyor. <coughs> Sonra sen geliyorsun, o hakemlerin yaptığı hatayı zaten bütün kamuoyunun bildiği televizyonda kamuoyuna açıklama yapıyorsun. Diyorsun ki bunlar kırmızı olmalıydı. Hadi canım. Dalga mı geçiyorsunuz lan siz? Dalga mı geçiyorsunuz abi? Ya sen ona penaltı değil ya da kırmızı kart değil desen bir şey mi değişecekti? Zaten onların kırmızı kart olduğunu biliyoruz biz. Gidip ona senin o eyyamcı hakemlerine anlatsana abi. O kötü niyetli, art niyetli hakemlerine anlatsana. Niye anlatamıyorsun abi onlara? Bize anlatma. Biz biliyoruz zaten. Biz bildiğimiz için, biz isyan ettiğimiz için zaten çıkıp açıklama yaptın. Konuşacağın kişiler, hitap edeceğin kişiler bizler değiliz. Ayrıca siz MHK başkanısınız. Yorumcu değilsiniz abi artık. Yorumcu değilsiniz yani. Bunları çıkacaksınız, VAR hakemlerine takır takır anlatacaksınız abi. Yeter diyeceksiniz bakın. Biz Galatasaray hiçbir şey istemiyoruz abi. İyilik istemiyoruz. Biz hakemlere rağmen buradayız. Biz hakemlere rağmen bu haldeyiz. Birinciyiz. 9 puan fark var şu anda. Her ne kadar dedemiz 6 puan dese de daha maçı oynamamış 6 puan diyor. Puan kaybedersen ne olacak? Dedeciğim. Neyse o farklı bir mevzu. Allah onları da zaten mutlu mesut etsin. Bir şey o şekilde devam etsin. Ya biz hakemlere rağmen böyle devam ediyoruz ya. Ya daha ne diyelim abi? Ne yapmamız gerekiyor yani? Yani çok yükseldim ben de, kusura bakmayın ama Uzay Pırı demiş ki aga bunlar sahipsiz köpek değiller. Hepsinin sahipleri var, tasmaları var. Yönetimde o tasmayı tutanı biliyorum ama bu işler o kadar kolay değil agam demiş. Ya şunu da söyleyelim. Ya Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nda bir tane Galatasaraylı olmaz mı ya? Bir tane Galatasaraylı olmaz mı abi? Burada Galatasaray'ın da çok suçu var. Ya Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nda bir tane Galatasaraylı olmaz mı abi? Ya ben eskiden diyordum ki Türkiye Futbol Federasyonu içerisinde Galatasaraylı olsa ne olur, olmasa ne olur? Düzgün yönetilsin. Ama olmuyor abi işte. Yani bir yeri böyle bir boş bıraktığında sana oradan vurmaya çalışıyorlar. Allah onların belasını versin ya. Yüzleri gülmesin abi. Yeter yani ya. Artık bu federasyon içerisinde de organizasyonlarda, oluşumlarda Galatasaray'ın birazcık daha sıkı durması lazım. Görüyoruz abi. Görüyoruz yani. Yeter. Mustafa abi, Emre ve arkadaşlar yanlış anlamayın ama ben yönetimden çıkış beklemiyorum. Onun için de şampiyonluk hayal demiş. Saksı değiliz biz demiş Beyaz Toros. Bize saksı, bana saksı muamelesi yapamazsınız. İlk önce bana soracaksınız. İlk önce bana diyelim ve en azından birazcık daha tebessüm etmeye çalışalım. Palya hakemler artık VAR'a güvenmeden kritik pozisyonlarda kendi isteklerinle gitmeleri lazım VAR'a. Artı büyük cezalar verilmeli bunlara, yoksa değişmeyecek. Abi atacaksın ya hakemlikten. Atacaksın. Yani bak abi, yani bak çok net söyleyeyim abi. Yani yanlış kelimelerimi de seçmeye çalışıyorum. Ya Ahmet Oğuz'un yaptığı pozisyonu kırmızı kart verdirmeyen VAR hakemini abi, sosyal hayatımda çok farklı kelimeler kullanırım ama ona kırmızı kart vermeyen VAR hakemi bütün futbol müsabakalarından men edeceksin abi. Hayatında var ya bak, evine Dijitürk bile bağlattırmayacaksın. Anladın mı? Futbol dediğimi hapise girmesi lazım o adamın. Bak ağzından F harfi çıktığında hapse atılması lazım. Futbolun katilidir o adam abi. O adam futbolun katilidir. Bahattin Şimşek miydi? Tam olarak hatırlamıyorum. Yok, Serkan Tokat da herhalde. Tam olarak hatırlamıyorum. Konya maçının VAR hakemini hatırlamıyorum. Şey maçında abi. Adana Demir maçında Bahattin Şimşek. Abi sen kör müsün ya? Abi sen kör müsün ya? Abi böyle bir şey olabilir mi yani? Men edeceksin abi onları. Bak bazı hatalar vardır. Kabul edilebilir hatalar vardır. Bunları uyarırsın, düzelttirirsin. Ama bu iki tane kırmızı kartı verdirmeyen, anlatabildim mi? Başakşehir maçındaki o el pozisyonunu verdirmeyen hakemi Abi yani men edeceksin. Men edeceksin. Havin Levent Tüzemen ciddi şekilde hatalar yapan hakemlerle Lale Orta Savcılık tarafından maddi ve manevi olarak araştırılmalı demiş. Kesinlikle abi. Kesinlikle araştırılmalısı lazım. Uzay Yaparı Burak Yılmaz zamanında temizlik yapılmış diye biliyorum Galatasaray'daki PF'deki adamlarımıza demiş. Abi çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç. Konya maçını var hakemi Serkan Tokat'ta agam demiş. Yani anlatabildim mi abi? Serkan Tokat ya. Tokatlayacaksın abi o adamı. Gerçekten tokatlayacaksın yani. Babadan olan nesil bunlar. Gerçekten babadan olan nesil bunlar. Göndereceksin abi. Abi bir tane akrabalık ilişkisi olan insan kalmayacak. Bak Türkiye Federasyonu'nda olması gerekenler. Bir tane bak hakemlik olsun diğer kurumlar olsun hiç fark etmez. Baba oğlu geç, akrabalık. İkinci dereceden, üçüncü dereceden herhangi bir akrabalık kesinlikle olmaması lazım. Bu birincisi. İkincisi, kulüpler içerisinde dediğimiz gibi bu alt kulüpler, alt liglerdeki kulüpler olur. Süper Lig'deki kulüplerle herhangi bir ticari bağlantısı olan hiç kimse federasyonda olmaması lazım. Olmaması lazım abi. Bunlar bu kadar net ve önemli kurallar yani. Bunlar yani nasıl diyeyim abi yani çok fazla da bir şey söyleyemiyorum abi. Yani gerçekten yoruldum ya. Gerçekten yoruldum. Kimse de yanlış anlamasın ama güzel bir yayın yapmak istedim. Neyse o güzel yayını başka bir zaman yaparız. Ama çok sinirleniyorum abi. Yani ben Galatasaray'ı çok seviyorum abi. Anlatabildim mi? Galatasaray'ı çok seviyorum abi. Ben Galatasaray'ın bütün maçlarını izliyorum. İstanbul'dayken bütün gidebildiğim maçlara gittim öğrencilik zamanında. Eski Ali Sami Yen'den tut yeni Nef Stadı'na kadar hepsine gittim abi. Ya ben Galatasaray Türkiye'ye bu kadar başarı getirmişken, Galatasaray Türkiye'ye bu kadar duyuru reklamını yapmışken bunları hak etmiyor abi. Galatasaray sanki bir yabancı kulüpmüş gibi, yabancı kulüp olsa bile bunları yapamazsın. Haksızlık, adaletsizlik yani bunlar. Yani Galatasaray bir üvey evlat muamelesi yapılıyor abi. Ve kimse çıkıp da dur demiyor abi. Ne yapayım yani? Kendimi benzini böyle döküp canlı yayında şey mi yapayım yani? İntihara teşebbüs mü edeyim yani? Ne yapmam lazım abi? Ne yapmamız lazım yani? Ben yönetime bu konuda çok güveniyorum. Ellerinden geleni yapıyorlardır, yapacaklardır. Ama artık bıçak kemiğe dayandı abi.
Artık bıçak kemiğe dayandı. Galatasaray yönetiminin bundan sonra daha ciddi kararlar, daha ciddi adımlar. Ben artık açıklama duymak istemiyorum abi. Yani Erden Timur da yanlış anlamasın. Çok seviyorum, çok değer veriyorum. Ama kusura bakmasın. Bizim elimizde belgeler var. Yani Abdurrahim Albayrak ağzından da konuşulmasını istemiyorum. Anlatabildim mi? Ben artık gerekli müdahalenin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Açıklamayla olacak iş değil abi. Gideceksin federasyona. Ne gerekiyorsa yapacaksınız abi. Siz Galatasaray'ı yönetmek, Galatasaray'ı savunmak için oradasınız. Galatasaray'ı temsil ediyorsunuz. O yüzden ben yönetimden çok sert, çok sert bir müdahale bekliyorum. Açıklama da olabilir ama tek başına açıklama hiçbir zaman yetmez. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Birazcık yükseldim, gerildim, kusura bakmayın ama eminim ki sizler de aynı şekildesiniz. Gırgır makara şamata yapmak isterdim ama ne yazık ki bazen yapamıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Sizlerden sadece şöyle bir ricam var lütfen. Yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çevrenizdeki herkese biliyorsunuz 1000 aboneye ihtiyacım var. 4000 saat izlenmeye ihtiyacım var. Boş vakitlerinizde videolarımı izlerseniz ve çevrenizdeki arkadaşlarınızla, eşiniz, dostunuza da söylerseniz kanalımıza abone olsunlar. Sizleri çok seviyoruz. Dediğim gibi yani birazcık yükseldim arkadaşlar. Kusura bakmayın ama artık ben de dayanamıyorum. İnsanız biz. Biz de insanız. Bir de biliyorsunuz yani biraz niyetli olunca da Allah kabul etsin. Çok kötü şeyler de söylemek istemiyorum. Birazcık da insan gergin de oluyor. Birazcık daha sabretmek, kontrollü olmak gerekiyor ama yine de dediğimiz gibi hakaret etmeden, küfür etmeden yayınımızı sona erdiriyoruz diyelim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki yayınımız büyük ihtimalle cumartesi öğlen olacak. Ama belki akşam yayını, belki bir gece sürpriz yayını yapabilirim. O yüzden tetikte kalın diyelim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki Galatasaraylıyız. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hep yalan dolan, sonu hep acı hüsran. Güzel sevdadan geriye kalan sadece Galatasaray.